Al abi en iyi YouTube kanalı. Biz de biz yoksak oynamam. O mu bu mu?
Kör sıralayarak bunlar ya.
Yani sol o kadar gereksiz
Sağ.
Abi.
kanal ki.
O linç yiyecek.
Rain Man.
Sağ yap.
Sol bomboş adam ya.
YouTuber değil ki ya. Bu şarkıcı mar.
Ne olduğu belli değil onun ya. Sağ.
Sağ abi. Bu da yayıncı.
Bu yayıncı amına koyayım.
Bomboş adam.
Sağ abi.
Sağ.
Yok abi A K Parti'de.
Sağ.
Solu bilmiyorum bile.
Bu kim abi? Kendi mi bu şey yapan mı?
Aa.
Sağ.
Bence yine sağ.
Soldaki çok kasıntı. Sağ.
Öp abi. Yani adam Enes Batur'u
<laughs>
Bozdu.
geçti abi. Ağaca çarpmayacaktın.
Sağ. Oğlum yayıncı
Sağ.
Bu ne oğlum?
Evet.
amına koyayım. Bundan sağ anket ya. Bu da yayıncı değil mi ya?
Bu da yayıncı.
Gerçi bu da YouTube
Tamam bu
Yani
yapıyor da.
YouTube'dan yayına geçti ya.
aa bu gitsin
Bugün Minecraft güncellemesiyle gelen yeni gelen seks bonusuna deniyoruz.
Sağ abi. Sevmiyorum ben bunu ya.
soldaki adam tacizci değil mi?
Şey atladı ya bu.
Soldaki adam bile sağ der abi. Devam.
Şampiyonlar Ligi'nde mi atlamıştı sahaya?
He.
He.
Sağ abi. Kim o?
Bu kim oğlum?
Bu kim oğlum?
Sağ abi.
<laughs> Sağ.
Sağ.
Ya bu bomboş bir adam ya.
Yayıncı abi o adam.
Gitsin
Sağ.
Ya kim abi?
konuşsun önce. Gitsin gazoz içsin.
Bu sağ.
Y B J, Brawl Star.
Sağ.
Sağ.
Ya bu gitsin A K Parti işi.
Vine'cı abi bu. Sol.
Sol.
İşte bu
Bitti.
Ama bu da yayıncı.
be.
Bitti. Bitti.
Ama bu da yayıncı.
Bitti.
Yayıncı.
Bitti. Hayır, YouTube'da yayın yapıyor. YouTuber bu.
Al abi sol.
Sol. Bitti abi, bitti. Tartışmaya kapalı.
Gitsin mide küçültme ameliyatı olsun.
Devam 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 devam. Bas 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 bas. Bunlar kim abi?
Yeni yeni adamlar türemiş ya.
Bas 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 bas.
Bunlar, bu kim?
Bas bas.
Bunlar öldü lan bunlar.
Baturay'ın memesi sarkıyor. <laughs>
Gitsin bir şey yesin anca. Bu,
Bu kim oğlum?
Lazali oyun oynay.
Başlar ya.
bu gitsin önce
Geç, geç amına koyayım bunlar.
Sol.
aldatan karısını şey yapsın.
Bu kim oğlum?
Sen bu kim amına koyayım? Despacito?
Siktir git.
Gençliğin, gençliğin.
mister Beast.
Abi mister Beast abi al, al abi bitirdin abi.
Bitti, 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 pardon. Babası geldi.
Al abi babası geldi.
Saniye.
Oğlum her şeyin Musa'sı
Saniyeyi seçemedim ben.
Her şeyin musun?
vardır.
Ne alaka?
Senin de Musan geldi. Meryemcan!
<laughs> Abi nasıl bunlar ya? Nasıl bunlar amına koyayım?
Ki ucube iki ve üçüncü
İkisi de yayıncı
Büyük çünkü.
olmuş.
boş ya.
Oğlum üçüncünün kitlesi büyük, üçüncünün kitlesi ikincinin kitlesiyle aynı zaten.
Evet.
Bitti.
Speed'i bilmedikleri için bak kimse Speed'i seçmemiş görüyor musun?
O yüzden
Bilmiyorlar çünkü. Kültürsüzler.
<laughs>
ya daha çok yayın yapıyor o da ama ya YouTuber o da amına koyayım.
Bu adam en iyisi abi. Ya bunları YouTuber diyorlarsa
Yani şey, bunların YouTuber'lığı yaptığı yayının videosunu YouTube'a koydurtma.
yani.